Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte Dram League 2021 online oynuyoruz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sol alt köşede abone tuşu, onun tam çaprazında like tuşu. Hemen geçelim oyunumuza. Bakalım yenebileceğiz mi? Deplasmandayız. Ve başlıyoruz. Durmaz. Uzun bir pas. Burak'a gelmedi top. Yanlış pata ve gol geldi. Hemen golü geçtiler. Orada öbür rakip futbolcusunu atacakken ondan önce öbürü kaptı ve golünü buldu. Ve 1-0 yeniliyor Galatasaray. Evet, çok güzel bir pas. Şimdi Burak Yılmaz'a doğru. Burak geçti. Vurdu Burak. Korner vuruşu. Evet, şimdi ortaya Dervisoğlu açacak. Dervis açtı. Ne oldu, vurdurtmadılar. Ama yine top Dervisoğlu'nda. Bir açış. Burak vuramadı. Şimdi ikinci gole mi gidiyorlar yoksa? Ve gol. Kalecimiz alamadı topu. O hata yapmayaydı. Şu an bir gol olacak aramızda. Topu kaptı. Uzun bir pas. Burak Yılmaz'a doğru kaleciye döndüler. Onala. Şimdi Enes. Ama offside. 34. dakika. 2-0 öndeler. Yoksa 3. gol mü geliyor? 3. gol mü? Ve dışarı vurdu. Şimdi kaleci Pope vuruyor topa. Enes aldı topu. Uzun bir pas Burak Yılmaz'a.
Şu an hayır. Çok güzel bir pas. Davis vuramadı topa. Ama hala atak Galatasaray'daydı. İlk yarı çalıyor. 2-0 önde. Rakip maçı pes etti ve kazandık. Hemen bir maç daha yapıyoruz. 18 kere madalya kazandık. Evet, şimdi uzun top vurdu. Kaleci döndü. Kaleci kendi kalesine gol attı. Biz beyaz değil miyiz? He, tamam dur. Şimdi Davisoğlu açtı ortayı. Kafa, bir korner vuruşu daha. Ünal vurdu ama olmadı. Ünal bir korner vuruşu daha. Şimdi top Galatasaray futbolcularını uzaktan bir kafa vuruşu vurdu ve gol geldi. Burak Yılmaz'ın golü. Ve son maçımızı oynuyoruz. Yani toplam iki maç oynayacağız. Şimdi geliyorlar ama topu kaptık. Üstümüze geliyorlar. Farkı kapatmaya çalışıyorlar. Kaleci uzandı bizim kalecimiz. Orta açacaklar da kaptık. <clears throat> Şimdi uzun çok güzel bir pas. Burak Yılmaz. Gol, gol ve gol. 25. dakika. Burak Yılmaz golünü buldu. Ve 30. dakikaya girmek üzereyiz. 3-0 üstünlük var ve üstünlük var. Ve şimdi o topu Galatasaray futbolcular vurdu. Bakalım ilk yarı 3-0 mı girecek Galatasaray? Şimdi üstünlükler hala 3-0 devam ediyor. Çalım yapmaya çalıştı, olmadı. Gol mü geliyor yoksa?
Uzun yine ceza sahasının dışında, ceza sahasına vuracaktı. Galatasaray'la kaptı topu. Şimdi uzun bir pas. Ondan ona. Şimdi yanlış bir vuruş yaptık ve gol vuruşu dedi hoca. 45+2. Hata yaptık ve 3-0 öndeyiz. Ve maç geriden başladı. Fernandez. Fernandez onlarda, bizde de var. Gole gidiyorlar. Kaleci Pope kurtardı topu. Açtı ortayı. Kaleci. Yine bir korner. Açtı ortayı. Kafa, yine gol vuruşu bu sefer. Tehlikeli geldiler ama gol bulamadılar. Uzun bir vuruş. Kafayı vurduk, olmadı. Şimdi onlar da karşılık geliyor. Fernandez kaptı topu. Kaptırdı. Gol mü? Ama son anda topu yine kurtardı. Uzun bir vuruş oldu. 62. dakika. Gol mü atacaklardı ama atamadılar. Gole gidiyorlar. Gole çekti. Vurdu. Gol vuruşu, ah be. Enes Ünal vurdu, olmadı. Şimdi Burak Yılmaz. Burak gidiyor. Burak. Ah. <coughs> Burak Yılmaz. Şu topu Fernandez kaptı. Uzun bir vuruş. Oradan Burak Yılmaz'a doğru çok güzel bir pas. Enes'ten. Vuramadı yine ya. Yine vuramadı Burak Yılmaz. Yine bir pas. Yine bir karşılık. Dördüncü gol gelmeyecek mi yoksa? Ve gol geldi. 82. dakika. Fark 2'ye düştü.
Aldı topu şimdi. Geçti olmadı. Bir daha vurdu yine rakipten. Bir daha vurdu yine rakipten. Üç kere vurdu. Üçü de rakibinden dönen top. Şimdi gol vuruşu. Offside sandıydım ama değilmiş. Enes. Vardı Burak Yılmaz'a. Burak şimdi vurdu Burak Yılmaz ve gol geldi 4-1. Hat-trick yapıyor Burak Yılmaz. Burak Yılmaz. Ve maç farkıyla 3-0, 3-1, 4-1 bitti. Görüşmek üzere.